Evet arkadaşlar, şey alabiliriz.
Serseri Mortis.
Serseri Mortis. Burada bir sürü kostüm var destansı. Bunlardan birisini almalıyız. Sizce hangisini alalım size göre? Bir sürü var. Bakalım böyle. Hayra şövalye Fer, Frank var.
Bence Surge alalım. Surge, Surge, Surge yukarıda kaldı.
Bunu siz belirleyeceksiniz. Hangisini alalım? Mantis Rosa da olabilir. Rosa oynamıyorum ben gerçi çok. Başka bakalım arkadaşlar. Bakalım bakalım.
Zebani bu.
Zebani bu güzel değil ya. Şey, Ninja Star'a o da olabilir arkadaşlar. Bunu siz belirleyeceksiniz. Hangisini alalım? Serseri Mortis çok güzel ya.
Bence Serseri Mortis alalım ama
Alalım mı arkadaşlar? Bak bu da güzel.
Ama bunu alamayız.
Ama bu alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. Bunu alabiliriz. Lan korsan bir de hoş ama arkadaşlar. Öyle bakmayın. Uuu, başka.
Rico da güzel arkadaşlar.
Bence de. Arkadaşlar bir süper ender kostümlere de bakalım. Göz atalım. Bak bu güzel. Çok güzel. Beğendim. Tık diye satın alabilirim. Ama bunu siz belirleyeceksiniz. Bak bu da güzel.
Bak bu da güzel.
O çok değil yani.
Surge var yukarıda. Bu var. Başka bu var.
Arkadaşlar bunu siz belirleyeceksiniz.
Anket yapalım.
Gizemliye bakalım. Hmm, gizemli şey yoktu değil mi? Mecha Godzilla. Mecha Godzilla. Uf, oyuncu bebeği almak isterdim.
Ben de boyu. Ya da
Yüce Bo mu lan? Yüce Bo ne? Sadece Allah'a yüce denir.
Zeus Brock. Evet.
Wow. Küflü Mike arkadaşlar.
Küfürlü Mike.
Ama bunu siz belirleyeceksiniz.
Anket yapacağız. Yorumlarda görüşelim.
Bye bye.